Selam, ben da1moN. Hepiniz hoş geldiniz. Bu gündem videosunda V C T M E'de mücadele eden temsilcimiz B B Esports'un gruptan hangi şartlarda çıkabileceğine bakacağız. Eğer içerik hoşunuza giderse ve gündemi takip edecek bir yer arıyorsanız abone olabilirsiniz. Ayrıca hem açıklama kısmında hem de ekranın sağ kısmında sosyal medya adreslerim bulunuyor. Sosyal medyadan takip ederek videolardan ve yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Klasik bir YouTube girişi yaptığıma göre gündeme geçebilirim. Öncelikle kafa karışıklıkları olmaması ve sosyal medya hatalı bilgiler dolaşmaması adına sistemi detaylı açıklayacağım. Bu yüzden eğer Reyna mainsiniz ve sistemi önemsemeyip direkt sonuca bakmak istiyorsanız videoyu zaman aralıklarına böldüm. İstediğiniz kısmı direkt atlayarak dinleyebilirsiniz. B B L'in playoff ihtimallerini hesaplayabilmek için önce V C T M A kural kitapçığındaki tiebreak kurallarına, yani eşitlik sağlanması halinde hangi istatistiklere sırasıyla bakılacağının kurallarına bakmamız lazım. Kural kitapçığının birinci kısım dördüncü maddesine göre eşitlik sağlanması durumunda sırasıyla şu kurallara bakılır. Birinci aşamada eşit galibiyet sayısına sahip takımların kendi aralarındaki oynadıkları maçların seri sonucuna bakılıyor. Tabi bu durumda üçlü bir eşitlik sağlanabiliyor. Yani A takımı B takımını, B takımın C takımını yenmişken C takımı da eğer A takımını yenerse üç takım da birbirine karşı bir üstünlük sağlayamadığı için ikinci aşama kurala geçiliyor. İkinci aşamada yine ikili olarak eşit galibiyet sayısına sahip takımlar arasındaki harita mağlubiyet ve galibiyetlerine bakılıyor. Yani üçlü bir eşitlik durumunda iki takım arasındaki birlik, bir takım arasında iki sıfırlık bir eşitlik varsa iki sıfır kazanan takım daha avantajlı oluyor. Tabi bu durumda da bütün takımlar ya iki sıfır ya da iki bir kazanmış olabilir. Bu yüzden üçüncü aşama kuralına geçiliyor. Üçüncü aşamada eşit galibiyet sayısına sahip takımların kendi aralarındaki oynadıkları maçlardaki round farkına bakılıyor. Yani iki takım arasındaki round farkı birinde artı on iken birinde artı sekiz ise birinde ise eksi beş ise sırasıyla artı olan takım en üstte, ardından artı sekiz ile bitirmiş takım, ardından eksi beş ile bitirmiş takım oluyor. Round farkı pozitif anlamda en fazla olan takım en üstte oluyor. Ama burada bile bir şeyler oldu ve halen eşitlik sağlanıyorsa bu sefer gruplardaki bütün maçlardaki harita galibiyetleri sayısına bakılıyor. Eğer orada bile eşitlik varsa bütün maçlardaki round farkına bakılıyor. Eğer orada bile eşitlik varsa bu sefer yeni bir maç yapılıyor ve maçın kazananı üstte olma hakkını elde ediyor. Kural kitapçığındaki teknik kısmı aldığımıza göre şimdi de somut senaryolar üzerinden konuşabiliriz. Somut senaryolara geçmeden önce önümüzdeki B B Esports maçlarının önce Guild Esports ile ardından da Big ile olacağını hatırlatayım. Bütün takımların maçlarını aklımıza tutmamıza gerek yok. Kafamız karışır. O yüzden şimdilik bunu aklımızın bir köşesine yazdığımıza göre senaryo senaryo incelemeye başlayabiliriz. İlk senaryomuz B B L için olumsuz olan senaryolardan biri. Bu gerçeklikte Guild önceki iki maçı yeniyor ve beş sıfır ile grup birinciliğine oturuyor. Liquid ise iki maçını kaybediyor ve iki üçte kalıyor. Bu durumda Navi de iki üç kalmış oluyor. Son olarak B B L Big maçından B B L galibiyeti görürsek temsilcimiz de iki üç kalmış oluyor. Son playoff yeri için üç takım arasındaki eşitliğe bakıyoruz. Yukarıdaki kurallara göre ilk aşamada bir üstünlük sağlamıyor. Çünkü B B L Navi, Navi Liquid'i, Liquid de B B L yenmiş oluyor. Ancak map kısmına geçtiğimizde B B L Navi'yi iki bir yendiği için ve Liquid iki sıfır yendiği için her durumda çıkma şansını kaybediyor. Diğer tarafta Navi ve Liquid arasındaki maçın sonucuna göre eğer Navi iki sıfır yenerse Liquid'e roundlara bakılıyor. Eğer Navi Liquid'i iki bir yenerse iki sıfırlık farktan dolayı Liquid çıkmış oluyor. Bu senaryoyu hem kuralları daha iyi algılamak hem de eşit durumunda neden avantajsız olduğumuzu göstermek açısından anlattım.
Senaryo ikide iki farklı versiyon var. Öncelikle Liquid'in avantajlı olduğu senaryoya bakalım. Buna iki nokta bir diyorum. Eğer Liquid bu hafta Navi'ye yenilirse ve son hafta M A C'i yenerse üç iki oluyor. Navi ve B B L ikide iki yaparsa onlar da üç iki olurken Guild de son iki haftayı kaybettiği için üç ikide sıkışmış bir hale geliyor. Bu durumda M A C Big'e yenilirse iki üç kalıyor ve aradaki galibiyetler karıştığından önce haritalara sonra roundlara bakılıyor. Şimdi bu durumda Liquid, Guild, B B L ve Navi tam olarak birbirine üstünlük sağlayamıyor. Haritalar ve roundlar falan derken B B L Navi maçı iki bir bittiği için B B L burada avantajsız olacağından bu senaryo pek istediğimiz bir senaryo değil. Bunun öbür versiyonu var. Bu senaryoda sadece Liquid ve M A C yer değiştirebiliyor. Orada da tek değişen ikisinin yeri oluyor. Senaryo üç. Bu kısımda direkt sıralamayı okuyacağım. Ardından neden kötü olduğunu açıklayacağım. M A C üç iki, Liquid üç iki, Guild üç iki, Navi ve B B L üç iki, X sıfır beş olduğu beşli bir tiebreak durumu da söz konusu. Eğer öyle bir şey olursa yine az önceki bahsettiğim sebeplerden dolayı muhtemelen B B L dışarıda kalacak. O yüzden böyle bir beşli tiebreak'te bizim istediğimiz senaryodan bir değil. Bunu da çok uzatmadan asıl merak ettiklerimize, kesin çıkabileceğimiz senaryolara atlıyorum. Senaryo dörtte M A C, B B L ve Navi önündeki iki maçını kazanırsa M A C dört bir, Guild üç iki, B B L üç iki ve Navi üç iki olan bir senaryo oluşuyor. Team Liquid iki üç kalırken Big ise sıfır beş kalıyor. Bu durumda B B L ve Navi son iki haftada Guild'i yendikleri için ikili averajda ikisi de daha üstü olmuş olacaklar. Bu yüzden ilk sırada M A C garantilerken ikinci sırada B B L, üçüncü sırada ise Navi olurken Guild son iki haftaki performansıyla playoff potasının dışında kalabiliyor. Bu senaryo kesin çıktığım bu senaryolardan ilkiydi. Senaryo beş. beşinci senaryonun yine iki farklı versiyonu var ve bu senaryolarda Liquid ve M A C yer değiştiriyor. Bir de bir de bu senaryolarda Big'in birinde sıfır galibiyeti, birinde bir galibiyeti olması lazım. İlk kısmını açıklamaya geçiyorum. Guild B B L'e yenilip Navi'yi yenerse dört bir oluyor. Liquid veya M A C'den biri ikide iki yaparsa onlar da dört bir olacak. Yani B B L Guild yendikten sonra Big'i de yenerse üç iki oluyor. Bu durumda ikide iki yapan takımı M A C seçersek Liquid ve Navi iki üç kalıyor. B B L son sıradan çıkmış oluyor. Liquid ikide iki yaptığında bu sefer Big'in bir galibiyet alması gerekiyor. Ancak sadece değişen Liquid ile M A C'in yeri olduğu için yine biz kesin olarak çıkabiliyoruz. Bu senaryo dörde göre daha çok beklememiz gereken, daha çok bakmamız gereken bir senaryo. Tabii bu konuda karışık kısımları konuştuktan sonra ben bir de kısaca nelere bakmamız lazım onları not almak istedim. Bu hafta hem Liquid hem M A C kazanırsa B B L'in şansı B B L ikide iki yapsa bile kalmıyor. O yüzden bunun olmamasını istiyoruz. İkinci bir kısım olarak da B B L ikide iki yapmazsa kesin olarak şansını kaybediyor. Yani B B L önümüzdeki iki maçtan birini bile kaybederse hiçbir şekilde çıkma senaryolarına dahil olamıyor ve bütün şansını kaybediyor. O yüzden bu hafta izledikten sonra aslında çok daha belli olacak her şey. Ama ben önceden bir senaryolar üzerine tartışmak ve beyin fırtınası yapmak adına senaryoları sizin için çıkardım. Hem de merakları böylece giderebileceğimizi düşündüm. Eğer hesaplamalarda atladığımız ya da gözden kaçırdığımız bir yer varsa kusura bakmayın. Bu senaryoları Louis West'le beraber çıkardık. Ona da çok teşekkür ederim. Kendisi Valorant'ın en büyük istatistik sitesi olan Run It Back'te yazar olarak çalışıyor. Louis West'i Twitter'dan takip edebilir ve Run It Back'teki yazılarını okuyabilirsiniz. Yine atladığımız ya da yanlış yaptığımız bir yer varsa yorumlarda tartışabilir, üzerine konuşabiliriz. Farklı senaryolarda belki ekleme şansımız bulunur. Tekrardan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. E-spor haberlerine hızlıca ulaşmak istiyorsanız Flank Esports'u Twitter ve Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.